Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Spider-Man'in en güçlü düşmanlarından bir tanesi olan Doktor Michael Morbius'tan bahsedeceğim. Eğer beni takip ediyorsanız bu videoyu daha önceden yaptığımı belki hatırlayabilirsiniz. Ama o video tek bir fotoğraf yüzünden bir telif yemişti ve kaldırmak zorunda kalmıştım. Şimdi ise o videoyu biraz daha değiştirerek baştan yapma kararı aldım. Ayrıca videonun sonunda sizlere bir sürprizim olacak. iki bin on sekiz yılında yayınlanan Venom'un ilk filminin yakaladığı başarıdan ötürü Sony solo film yapma konusunda Peter Parker'ın diğer düşmanlarına da daha fazla şans vermeye karar verdi biliyorsunuz. Morbius ve Kraven the Hunter karakterleri de bunlardan sadece bazıları. Hatta birkaç ay öncesine kadar Sandman ve Rhino için de birer solo film geleceği söylenmişti ama şimdilik kesinleşmiş bir haber yok. Morbius'a bir film yapılacağı duyurulduktan kısa bir süre sonra ise Oscar ödüllü aktör Jared Leto'nun Michael Morbius'a hayat vereceğini öğrendik. Yaklaşık bir buçuk sene önce de bir tanıtım yayınlanmıştı ama uzun bir süre bu filmle ilgili Sony'den ses seda çıkmadı biliyorsunuz, ta ki birkaç ay öncesine kadar. İkinci fragmanın da yayınlanmasının ardından karaktere olan merakımız biraz daha artmış bulunmakta ve ben de sizlere bu videoda Morbius karakterinin çizgi romanlardaki orijin hikayesinden bahsedeceğim. Roy Thomas ve Gil Kane tarafından yaratılan karakter ilk kez Ekim bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Amazing Spider-Man serisinin yüz birinci sayısında karşımıza çıkıyor. Oluşturulurken neredeyse Stan Lee'nin ilk defa parmağının olmadığı bir karakter olarak bilinen Morbius'u, Stan Lee'nin o yıllarda bir bilim kurgu filmi senaryosu yazdığı için bu işi arkadaşı Roy Thomas'a devrettiği biliniyor. Ve Stan Lee onlara sadece kostümlü bir kötü karakter yaratmalarını istediğinden bahsetmiş. O sırada Thomas ve Kane de Dracula'ya benzer bir karakter yaratmaktan bahsettikleri için ortaya böyle bir karakter çıkmış. Michael Morbius'un doğum tarihine veya ebeveynlerine dair pek bir bilgi bulunmasa da kendisinin Yunanistan'da doğduğu ve sadece annesi tarafından büyütüldüğünü biliyoruz. Çok zeki bir çocuk olan Michael bu zekasını okula da yansıtmayı başarmış, ancak sağlıklı bir çocuk olarak görünmemesinden, yani yaşıtlarının dalga geçmesinden dolayı daha çok izole bir çocukluk geçirmek zorunda kalmış. Bu da onu daha çok kitaplara ektirmiş diyebiliriz. Çok zeki bir çocuk olduğu için derslerine sarılan Michael ilerleyen zamanlarda oldukça yetenekli bir biyokimyager olmuş, hatta başarılarından ötürü bir Nobel ödülü bile kazanmış. Michael'ın çocukluğundan beri peşini bırakmayan şey bünyesini zayıflatmaya ve bütün enerjisini sömürmeye devam eden bir kan hastalığı. Bu yüzden de kendisini iyileştirebilmek için yarasalarla ve elektroşoklarla birlikte kendi üzerinde deneyler yapmaya başlamış. Bir noktaya kadar derdine çare bulduğunu düşünse de bu çare Michael'ın hayatını kökünden değiştirmesine sebep olacak bazı yan etkileri olan bir şey. Artık hayatta kalabilmesi için kan tüketmesi gerekecek ve bunların yanında güneş ışığına karşı isteksizlik, bir takım artan fiziksel güçler, hız, uçma ve iyileştirici bazı vampir benzeri özellikler kazanacak. Özel güçler kazanmasının dışında fiziksel görünüşünde de gözle görülen bazı farklılıklar meydana geliyor. Dişlerinin yapısı değişip uzamaya, ön dişlerinin tamamı köpek dişlerine dönüşmeye başlayacak. Burnu sanki bir yarasayı andırıyormuş gibi basık ve neredeyse düz bir hale alacak ve elbette cildinin rengi de olduğu halinden çok daha soluk bir şeye dönüşecek. Michael'ın vücudunda bütün bu değişimler yaşanmaya başladığında ilk kurbanı maalesef yanında onu tedavi etme konusunda yardımcı olmaya çalışan asistanı olacak. Michael kendisini iyileştirmeye çalışırken kurtulmaya çalıştığı hastalıktan çok daha kötü bir şeye, sözde vampir hastalığına yakalanmıştır. Ayrıca bu açlığını bastıramadığı için saldırdığı kişilere de ısırığıyla birlikte vampir hastalığını da bulaştırmaya başlar. Fakat Michael'ın kanından alınan örnekle yapılan panzehirle birlikte hastalığı bulaştırdığı kişiler iyileştirilebiliyor. Ancak maalesef bu panzehir kendisi üzerinde işe yaramıyor. Tüm bunları yaşamak elbette onun için de çok zor. Hatta bu yüzden kendi hayatını da sonlandırmaya çalışacak. Fakat bu konuda bir türlü başarılı olamayacak. Bir de bu arada uzun zamandır beraber olduğu Martini Bancroft isminde bir kız arkadaşı var. Michael hastalığına çare bulabilmek için yaşadığı yerden taşınmaya, A B D'ye gitmeye karar verir ve bir gemi yolculuğuna çıkar. Bu yolculukta açlığını bir türlü bastıramadığı için de bütün gemi mürettebatını katleder. Onu kimsenin tanımadığı yeni ülkeye gelir ve deniz kenarında bir yere yerleştikten sonra yolu Spider-Man'le kesişir. Aralarında büyük bir çekişme yaşanır ve bu çekişme Morbius'un Spider-Man'i ısırmasıyla sonuçlanır. Bu zehirlenmeyle birlikte Peter Parker'ın birden fazla kolu çıkmaya başlar ve Peter bu sefer gerçekten de bir örümceğe benzer. Morbius bununla da kalmaz, Doktor Connors olarak bildiğimiz Lizard'ı da ısırır ve bu olay Spider-Man'le Lizard'ın Morbius'u yenebilmek adına bir arada çalışmalarına sebep olacak. Curt Connors ve Peter Parker ikilisinin çok zeki kişiler olması avantajıyla birlikte Michael'ın kanını kullanarak bir panzehir oluşturabileceklerini keşfederler. Yaptıkları deney sonucunda Doktor Connors böylelikle sözde vampir hastalığının etkilerinden kurtarmayı başarırken Peter Parker da az önce kazanmış olduğu fazladan örümcek kollarından sonunda kurtulur. Marvel çizgi romanlarında birçok kez karşımıza çıkan Morbius sadece Spider-Man'in değil, C I A ajanı Simon Stroud'un da bir düşmanı ve bu filmde bu karakteri de Tyrese Gibson canlandıracak. Morbius'u sadece kötü bir adam olarak tanıtmak istemiyorum çünkü zaman zaman kendisi dünyayı kurtarabilmek adına süper kahramanlarla bir araya gelen birisi. Fantastic Dörtlü'den Thing, Ghost Rider ve Doctor Strange bu isimlerden sadece bazıları. Marvel evrenindeki bir başka vampir Blade'le de bazı ortak sayıları bulunuyor aslında. Hatta iki binli yıllardaki Blade serisinin son filminde Morbius'un bir cameo'su varmış. Ancak Blade'in artık devam ettirilmemesine karar verildiği için bu sahnede filmden silinmiş. Amazing Spider-Man serisinin ikinci filminde de Harry Osborn bazı klasörleri karıştırırken en altta bizleri tanıdık bir isim karşılıyor ve yakından baktığımız zaman bu dosyanın Michael Morbius'a ait olduğunu görüyoruz. Yani gördüğünüz üzere Morbius daha öncesinde birçok projede karşımıza çıkarılması planlanan bir karakterdi ama beyaz perdede kendisine bir türlü yer bulamadı ta ki Sony bu karaktere bir solo film yapmaya karar verene kadar.
Venom Let There Be Carnage'ın başarısızlığından sonra çok fazla bekleyeni olmasa da biraz daha karanlık bir temaya sahip olması sebebiyle yine de benim beklediğim yapımlardan bir tanesi. Nitekim gelen son yorumlara bakarsak filmin her açıdan kötü olduğunu söylüyorlar. Ama ben yine de filmi izlemeden hakkında kötü bir şey söylemek hiç istemiyorum ki Morbius gerçekten de sağlam hikayeye sahip olan sayılı karakterlerden bir tanesi. Bu hikayeye güvenerek de ben de sizlere Morbius'un geçmişini anlatan güzel bir kitap hediye etmek istiyorum. Çekilişin detayları Instagram sayfamda olacak. Oraya da göz atmayı lütfen unutmayın. Morbius'un origin hikayesi hakkında benim söyleyebileceğim şeyler şimdilik bunlar. Daha fazla video için abone olup videoyu beğenerek kanalın daha fazla kişiye ulaşmasında bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.